Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün tekrardan Happy Wheels oynuyoruz. Merhaba Hollywood. Bitti, bu kadar enerjim vardı. Tüm enerjimi girişte harcadım. Eğer daha fazla Happy Wheels istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Sene sonuna kadar iki milyon olmaya çalışıyoruz. Hani birazcık çok zor bir hedef. Galiba şu anki durumda imkansız bir şey. Çünkü çok az kaldı senenin bitmesine. Ne kadar yakın olursak o kadar iyi olur. O yüzden abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ve tabii ki içeriklerimi beğeniyorsanız. Ayrıca eğer kedimi görmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Haydi başlayalım. Direkt daha hiçbir şey aratmadım ve karşıma şu skydiving test geldi. Ben skydiving testi merak ediyorum. Bu ne? Nasıl bir test yapmışsın? Ha. Çok iyi. Çok iyi kar... Ellerine sağlık. Tamam, şimdi o zaman bu haftanın, dur bu ayın değil, bu haftanın en çok oynanan haritaları nelermiş? İpi kes, Cut the rope. Bakalım. Aa, bu oyunu vardı lan bunun. İpi kes değil neydi? Ya, ya doğru doğru, direkt ipi kes aynen. Cut the rope diye bunun oyunu vardı, hatırladım. Şekeri buna götürmeye çalışıyoruz ve şekeri kırmamamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Nasıl yapıyorum? Buna basınca normalde şöyle sağa sola kaydırınca olmuş olması gerekiyor ama burada neye basmam gerekiyor? Ha, okey. Şu yuvarlağa bastığım zaman ipi kırıyorum. İpi, ipi kesiyoruz daha doğrusu. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Yanlışı kırdım. Yanlışı kırdım. Şu yukarıdakini kıracaktım. Şunu kırdım yanlışlıkla. Bir daha. Ya en baştan başlıyoruz. Çok sinir bozucu olacak ama olsun. Bir daha kaybetmeyeceğimden dolayı sıkıntı yok. Şimdi şunu yapıyorum. Şunu yapıyorum. Ve şunu yapıyorum. Bak gördünüz mü? Bir daha kaybetmeyeceğim. İmkanı yok. Önce şunu kırıyoruz. Sonra şunu kırıyoruz. Sonra şunu. Hop. Mükemmel. Harika. Aa, çok kısaydı ama çok güzeldi. Extreme Puzzle Run. En sevdiğimiz. Hop. Allah, yamuk gittim. Yamuk başladım. Ama ama bizi bir, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Speedrun Pogo. Tamam. Okey şimdi. Nasıl geçeceğim? Ha, ortalama saniye üç nokta kırk dörtmüş. Benim alakam bile yok. Ben bitirdim herhalde. Bitirdim mi? Çok hızlıydım. Çok, hala çok hızlıyım. Görüyorsunuz değil mi? Aşırı hızlıyım şu anda. Mükemmel. yirmi saniye. Dur, daha hızlı yapmayı deneyeceğim. Bir daha, bir daha. Hop. Hop. Aa. Oraya değmem gerekiyor. Değemiyorum oraya ya. Bak şimdi. Hop. Aha. Ama niye değmedin oraya? Kaç saniye oldu? dokuz saniye. Güzel. Daha hızlı. Şuraya oranın beni fırlatmasını denemem gerekiyor. Bu bayağı iyi. Yok, bozdum. Bayağı bozdum. Bayağı bayağı sıçtım bu arada. Kaç saniye? on bir saniye. Bunu daha hızlı yapmak istiyorum ya. Bağımlı oldum. Kaç? yedi saniye. Son deneme. Hop abi bayağı iyi gidiyor. Bu, bu güzel gidiyor. Kaç? altı saniye. Harbi güzeldi bu. elli metre deniz, denize atla. Okey. Ne yapmam gerekiyor? Yaşamam gerekiyor. elli metreden atlayarak nasıl yaşayabiliriz? Hadi bakalım.
Bu hayatta daha fazla bir şey yaşamak istemiyorum. Beni seven kimse yok. Görüşürüz. Allah, nasıl ineceğim? Dümdüz ayaklarımı kırarak inersem ayaklarım kırılır sadece. Bir şey olmaz. Bak. Ayaklarım kırıldı ama yaşıyorum. Pogo Fight. Fortnite Kid. Gel Fortnite çocuğu gel. Fortnite çekeyim bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Fortnite çekmemi ister misiniz bu arada cidden? Fortnite çekeyim mi? Eğlenceli olur. Öldürmedim gördüğünüz gibi. Hop. Senin de bacağına vurdum. Düşürdüm seni de. Bunlar, bunların silahları falan yok. Bunlar beni öldürdü. Çok kolay. Senin bacağını falan kırayım. Bak kıramadım. Hop kırdım. Hop kırdım. Artık bacaksızsın. Ve ben buradan nasıl çıkacağım? Kendime şöyle bacaklarını kıra kıra yer açayım. Ya sal beni. Heh. Hop. Sen de. Allah. Allah. Oy, kafası gitti. Lan yazık oldu o kadına. Ana. Vallahi yazık oldu. Buna kolay dedim ama şu zıplamalar çok zor olduğu için zor. Hop, kafa attım adama, gördünüz mü? Kask hayat kurtarır. Yeter ya, ben şuradan şöyle atlayacağım. Uy. Hop. Aa, of. De ha. Ha. Rope Swing Rainbow. Haydi bakalım. Sal beni koçum. Tutamadım. Adam akıllı. Sal beni. Teşekkürler. Hayır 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 hayır. Hayır. Benden Spider-Man olmazmış. Onu öğrendik. Baksana. Bu ne? Ben benden hiçbir şekilde Spider-Man olacağını düşünmüyorum. Oh be. Lütfen. Heh. Bir, bir gireyim şuraya artık yani, değil mi? Oh, tutamayacağım sandım yine. Yine aa, dirseğini tutuyorum lan bir tanesine. Lan ne kadar yavaş. Uy, çok güçlüyüm bu arada ha. Bak şey çekiyorum, mekik çekiyorum. Mekik değildi pardon. Yukarı doğru çeken neydi? Pull up. Allah! Çok kötü girdim. Hareket etme diyor. Dokunmuyorum. Hiçbir şeye dokunmayacağım. Bu muydu lan cidden? Ben de bir şey olacak zannettim. Sword throw blue. Ne olacak? Şöyle şunu öldürelim. Şunu, şunu. Bunu pek tutamadım. Hop. Oh, ilk defa birine sapladım. Onu da öldürdüm. Ay, çok kolay oldu bu. Tek attım herkese. Bir sword throw daha oynayalım. Bu neymiş? Herkese. Bu kız hiçbir şey yapmamış ama onu öldürdüm. Hiçbir şey yapmadığı için ve onu öldürdüğüm için cezalandırıldım. Çok mantıklı bir harita olmuş. Teşekkür ederim. İllüzyon. Tamam. Optikal illüzyon yapacakmış bize. Görsel illüzyon. Tıkladım oraya. Ne olacak? Koçum benim, ne yapacaksın? İkisi yaklaşıyor birbirine. Bu sağdaki bundan bir tık daha büyük gözükebilir diyor. Ama aslında ikisi de, de aynı boyda. Arada bir oluyor. Yani arada bir oluyor. Bu üstteki çizgi aşağıdaki çizgiden daha uzun. Değil, pardon. Daha uzun gözükebiliyormuş. Ee, aslında ikisi iki çizgi de aynı uzunluktaymış. Ha. Evet, harbi aynı uzunluktaymış. Burada ne olduğunu bilmiyorum diyor ama düzeltemiyorum diyor. Bu B daha büyük gözüküyor ama aslında ikisi de aynı boyutta. Ha. Harbi lan, nasıl oldu bu? Demek ki ikisi aynı boyutta değil. B sıkışıyor çünkü orada. PewDiePie haritası buldum. PewDiePie with Pugs. Ne bu? Ha.
Güzelmiş harita. Dur geri gideyim oraya. Gidemedim. Dur görmek istiyorum. Kasıyor burası ha. Harbi oyunu kastırıyor PewDiePie. Üf, Spike Fall'ları severiz. Ne yapmam gerekiyor? Şuradan kendimi salacağım değil mi? Ha. <laughs> Güzel saldım. Hop tamam. Beraber iniyoruz. Ber Bu arada çok iyi geldim. Çok iyi geldim. <gasps> En sonunda düştüm. Ayağım sarkıyor. Ayağım sarkıyor lan. Son kez deniyorum. Bunu saymayız herhalde ya. Hop. Bak bu mükemmel oldu. Bir şey diyeyim mi? Harbi oldu bu. <gasps> Kalbim indi. Kalbim indi. Freeze wall. Bu ne? Aa, biliyorum bunları. Bu duvarlar bunlar donuyor değil mi sonradan? Bak dondu bak. Bir kere vurayım yukarı doğru atayım donacaklar. Bak donuyorlar. Oo çok iyi bu harita. Keşke onu yapmasaydım. Çıkamıyorum şimdi. Keşke yapmasaydım deney olarak yukarıya doğru. Hop. Aa. Yapmamam lazımdı sanki. Çocuk nasıl geçeceğiz buradan? Hop. Tabii ki böyle abicim. Güzel geçtim ama. Tamam şimdi dümdüz dümdüz hızlı hızlı geçelim. Oh. E bu çok hızlı dondu. Çocuk bu niye bu kadar hızlı dondu? Ha, süreleri azalıyor. Bir daha deneyelim bunu. Dur dur. Seni şöyle atalım. Seni de atalım. Buralar kolay. Burada çok uğraşmaya gerek yok. Derken geçemiyorum. Geçemem ki ben buradan. Bu ne yani? Ben buradan hayatta geçemem. Tamam. Taktiği buldum nasıl geçeceğimizi ya. Her seferinde. Önü kaldırıyorsun. Aşağı doğru atıyorsun hepsini. Temiz ve kolay. Ama şu yerde tek tek olanlardan geçmesi zor. Hop. Uy çok güzel attım bunda. Var mı başka? Bu neymiş? Ne yazıyor burada? Ha bu kol şey şanslıydın diyor. Bir daha dene diyor. Ultimate Epic Dodge. Okey ama önümü ne, ne atacağını görmüyorum ki. Ay, ay. Hop. Ama ne yaşıyorum ki? Hala yaşıyorum. Hop. Ha. <laughs> Bu imkansız bu arada cidden. Bu cidden imkansız olabilir. Hop. Matrix'teyim. Matrix. Ama oğlum bu ne? Şu. Oha. Hop. Bir şeyler. Oy. Ne oluyor? <laughs> İmkanı yok bunun. Hayatımda gördüğüm en imkansız harita gerçekten bu olabilir. Yani tek imkansız, hatta oyun, bu oyunda şu ana kadar gördüğüm tek imkansız harita bu. Abi! Dur şuraya doğru gitmem gerekiyor. Abi havada vurdu. Hop. İyi gidiyordum ha. Harbi iyi gidiyordum. Yemin ediyorum çok iyi gidiyordum. Hop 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 hop. Oh! Oh! Ne kadar kalmıştı? Çok, iki tane daha kalmıştı. Çözdüm. Çözdüm. Çok çözdüm. Harbi çö çözdüm ama salla çözeyim artık hani. Allah. Aa nasıl? Ben bunu yapmadan bu videoyu bitirmem. Hop. Aa. Hop. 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 Zıplamak için vaktim olmadı. Götüme çarptı o harpun.
Ya çarpma! Oh! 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 Yes! Master Pogo Kill. Pogo Kill yapmışsın. Pogocuyu versene direkt. Niye bize karakter seçtiriyorsun ha? Aç kapıyı hadi. Hadi aç. Şunu bir üstüme alayım. Bilerek yaptım. Hoşuma gidiyor çünkü. Oo, bunu da alalım üstümüze. Güzel oluyor. Yani bazı şeyleri almak lazım. Bak, eğilerek zıplıyoruz. Daha daha kolay zıplayabiliyoruz böyle. Hop, kafamızı da kullandık. Hop. Onu üstümüze alamadık. Denedim bu ama gördünüz nasıl denediğimi. Hop, kafasını patlattım. Bağırma koçum artık, acımadığını biliyoruz. Zevkten bağırıyorsun. Aslında güzel olur ya. Bir tanesini alalım. Hop. Aa, alamadım. <laughs> Oo, mayın varmış lan burada. Mayını görmemiştim ha. Artık bağır, abartma abartma. Hop. Lan. Aa, ne? Sal lan beni. Ben öl ha, ölmedim, tamam, yaşıyorum yaşıyorum yaşıyorum. Adam bizi kandırdı. Battle Run Yellow. Hadi bakalım. Lan çocuğumu ver. Hadi gidelim. Hop. Kötü bir başlangıç oldu ama iyi gidiyoruz. Oh, oh, arkamda bir şeyler var. Arkamda bir şeyler var. Bunları çok kısa yapıyorlar. Niye daha hızlı yapmıyorlar? Daha uzun yapmıyorlar daha doğrusu. Gravity. Yer çekimi. Yer çekimi diye bir şey yok. Yalancı size. Ne oluyor? Ha. Ha, animelerdeki gibi yer çekimli alanda antrenman yapıyoruz şu anda bak. Dünyanın yer çekiminden otuz kat daha güçlü burası. Burası kırk. Bir hızlanalım birazcık. Biraz hızlanmamız gerekiyor. Şöyle yaparsak bir şey olmaz. Ha. Ha. Bize bir şey olmaz. Dümdüz gidelim, bize hiçbir şey olmaz. Az önce öldüğüm yer trilyon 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 kadar daha fazlaydı dünyanın yer çekiminden. Hiçbir şey olmaz. Dümdüz gidelim, bir şey olmaz bak. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yaşadım. Yaş... Aga çocuğa bak. Kasa, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ah! Çocuk bana beddua etti. Beni de çekti yanına. Ski jump. Ski jump dediğin sen ne olur mantıken? Hop. Hadi gidelim Noel Baba. Daha hızlı hadi. Hadi hadi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Battle Flick Extreme Flick. Battle Flick değil, Battle Flip. Ver bakalım. O çok yüksek. Benim oraya kolum yetişmiyor ama olsun. Üç tane aynı anda atalım. Bir tanesini attık. Nereye gidecek o? İki tane daha atıyorum. Hiç bekleme yapmadan. Gördünüz mü? Oo! Çok iyiydim lan. Lej efsaneyim lan ben. Lan bacağım niye kırıldı? Nereye gidecek bu? Bu da güzel bir yere gitsin bak. Ya bu olmadı. Ama ben atacağımı attım zaten. Ben atacağımı attım koçum benim. Ben de daha fazlasına ihtiyacım yok. Teşekkürler. Bay bay. Kendini fırlat. Hadi fırlatalım kendimizi. Skill testiymiş bu. Hop.
Ama nerede öldün lan? Niye öldüm ben? Nasıl daha hızlı fırlatabilirim kendime? Allah, nereye gidiyorum? Pardon. Bir şey yaptım ben. Aa. Görüşürüz. Görüşürüz. Uf, çok fena fırlattım kendime ha. Hacker dedi bana. <laughs> Çok fena fırlattım. Oo, hadi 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 koçum, hadi koçum. Ey, fena değil. Fena değil. Az önce daha yere gelmiştik ama sanki. W W E Extreme Suplex. Allah! Oy! Ben hiçbir şey kıramadım. Ya tutayım onu. Yo hak! Çekilin lan. Adama dayamaya devam ediyorum. Tuttum tuttum. Allah! Güzel tutuyor ama aha şimdi bu güzel oldu. Üf üf. İkisinin de üzerine. Geç önüme. Benim bacaklarım kırıldı. Son kez daha güzelini denemek istiyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Benim belim kırılıyor. Benden W W E'ci olmazmış. Spikefall. The Hell. Cehenneme geldik diyor burada. Ne diyor? Bunu şöyle yaparsak olur. Çok gittim, çok gittim. Yo, az gitmişim galiba. Yo. Yo. Tek attım ben. Te tek. Adios. Muchas gracias. İmkansız top fırlatıcı. Impossible ball throw. Ver bakayım Mahmut benim topumu. Hadi. Hop. Bak girdi bile. Tek deneme. Şaka yaptım. Topum geri geliyor. Bir şey mi girdi cidden? Aa, oh, ölüme düşüyordu lan. Bir şey değil mi? Ölüme düşecek o. Tutacağım. Harbi tuttum, ölüme düşüyordu. Harbi ölüme düşüyordu, tuttum ha. Dur, daha daha kolay bir taktik bul deneyeceğim. Aa, olmadı. Arkaya doğru atmayı denedim de. Öyle yapsam. Tut tut tut. Evet, tut topu tut. Topu tut. Aa, orada direkten döndü yukarıda, gördünüz mü? Atacağım ki ben bunu. Topu tut, topu tut, topu tut. Ölüme düşecek. Düşmedi. Hadi be. Ama koçum benim, niye böyle yapıyorsunuz? Daha yavaş atmam gerekiyor. Aha bu girdi. Yok. Niye girmiyor? Yeter. Oy! Dıttırı. Kutudan çık diyor. Bu kolay değil mi? Ha, sürem varmış. Sürem olduğunu söylediniz mi bana ama? Ba- ben ama sürem olduğunu bilmiyordum en başta. Neyse hemen çıkarız. Ee, bacaklara ihtiyacım yok. Bacaklarımı al. Ee, hoppa. Aa, çözdüm. Allah! <laughs> Zıplama taktiğiymiş o. O tam böyle eğiliyor diye zıplamanız gerekiyor. Getting over wheels. Aa, bunun çok iyisini yapmış lan. Oha! Oha! Nasıl oynayacağız? Hmm, diyor ki bu bok gibi diyor. O yüzden çekici kullanarak fırlayamıyorsun diyor. Bu oyun bok gibi olduğu için. Bir şey tutunuyorum şu anda ama ne tutunduğumu bilmiyorum. Baksana. Evet, şimdi nasıl çıkıyoruz? Sanırım gerçekten imkansız. Nereye gidiyorum ben? Ha, olay buymuş. Ha. Şimdi anladım ben olayı. Ana! Bu oyunda tam olarak aynısını yapamamış. Çıkmam gerekiyor buradan. Heh.
Uy. Nasıl çıkacağım? Allah! Aa, buradan ben geçemem ki. Hocam yapma lütfen. Çok uğraştım ben buraya kadar gelebilmek için. Cidden buradan çıkamayacak mıyım ben? Cidden ben buradan... Salın lan beni! Çıkamıyorum buradan. Saldım kendime. Saldım, saldım ben kendime. Battle Flip Ultra diyor. Ultra. Nereye atalım şimdi? Superman'e atmak istiyorum. İmkansız herhalde ama. Direkt tek tek kırıldı. Aha bir şey değil mi? Gidecek. Ama yani güzel bir yere gidecekti. Durdu durdu durdu. Ne oluyor ya? Nasıl yaptı, hareket yaptım ama. Bak bir daha. Hop hop. Yok olmuyor. Ne oluyor ne oluyor? Bir yere gidiyor taş. Şişem bir yere gidiyor. Şişem nereye gidiyor? Yok e, takılıyor orada şişe. Aha. Ama yani gerçekten ayıp ediyorsunuz ha. Bu şişe çevirmeci haritaları. Kalbimi kırıyorsunuz. Aha. Get Noob'da attık. En azından bir yere attık yani. Onu da <laughs> oradakini devirip bir daha koydum. Bir de şimdi onu bir daha devirdim. Çok iyi ya. Harika. Ha? Oh. Ama yani gerçekten kalbim kırılıyor biliyor musunuz? Şuraya atayım bari. Oraya da girmiyor. Ama, ama yo. Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Kırıldı. Kırıldı. Gitmiyor, gitmiyor. Ama bir tane güzel attım bu bölümde. O bana yeter biliyor musunuz arkadaşlar? Bu işlerin hepsini bitirdikten sonra bir daha oynamayacağım Battle, Battle Flip. Baksana gitmiyor. Aa lan şey kırdım yanlışlıkla. Direkt elimde kırdım. Hadi. Bir tane güzel yere gitsin ya. Ha, geri geldi. <laughs> Geri atalım o zaman. O arkadaki iki tane daha atalım arkaya. Yardımcı olalım. Oha! Arkadaki bir çok yakındı. İki. Bir tane. <laughs> Oo güzel noise. Bir tane yere attık seksen beş denemede. Ha gayret. Hepsini atıyorum. Hepsini attım. Hepsi kırıldı galiba. Hop. Uy. <gasps> Nasıl? Başka yok mu? Ana. Harbi oluyordu. Çok güzel gidiyordu. Impossible'a gidiyordu ya. Yok mu başka, kazanayım bari. yüz kırk sekiz saniye bu oyunu oynadım. Değdi. Kasklar gereksiz diyor. Yo. Hiç de gereksiz değil. Ha. Ama karpuz ka, ka. Şimdi karpuz olduğu için öyle o. Biliyorsunuz kasklar çok gerekli. B M X map'i. Hadi bakalım. Çocuğu saldık. Çocuğum biz B M X parkına gidiyoruz. Bakalım ne olacak? Nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Hop, binadan binaya. Hop. Grind yap. Kollara ihtiyacımız yok ya. Bir şey diyeyim mi? Hani çok da önemli değil. Bu da bir trik sonuçta. Yavaşlamamız gerekiyormuş. Bacaklara ihtiyacımız ama hani ortadaki o bağlantıya bir tık ihtiyacımız var sanki, değil mi? Kan kaybederek öldük, artık yaşamıyoruz. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Happy Wheels istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Instagram'dan takip edin, abone olun, like atın, beğenin, paylaşın, subscribe olun. Bye bye.